Bakla fava 6-8 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 45 dakika. Malzemeler: 2 su bardağı kuru bakla, 1 adet orta boy kuru soğan, 1 adet küçük boy havuç, 1 yemek kaşığı tereyağı, 8 su bardağı su, 2 yemek kaşığı limon suyu, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Servis kabını yağlamak için 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı. Püf noktası: Daha iyi sonuç almak için kuru baklanın çok uzun bir süre beklememiş olmasına dikkat edin. Pişirme önerisi: Aromalı tatlardan hoşlanıyorsanız fava karışımına 1 yemek kaşığı kadar rendelenmiş taze zencefil ekleyebilirsiniz. Hazırlanışı: 1 adet orta boy kuru soğanı iri kuşbaşı doğrayın. Havucu soğana uygun ebatlarda gelişigüzel kesin. Büyük boy tencereye 1 yemek kaşığı tereyağını koyup eritin. Soğanları ekleyin. Soğanlar hafif yumuşayıncaya kadar orta ateşte 2-3 dakika soteleyin. Soğanlar sotelenince havuçları ilave edin. 1-2 dakika daha soteledikten sonra 2 su bardağı yıkanmış ve suyu süzülmüş kuru baklayı ekleyin. 8 su bardağı suyu tencereye aktarın. Sırasıyla 2 yemek kaşığı limon suyunu, 1 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave edip tencerenin kapağını kapatın. Baklalar pişip iyice ezilebilir kıvama gelinceye kadar yaklaşık 35-40 dakika pişirin. Ardından tüm malzemeyi bir blender yardımıyla püre haline getirin. Püre haline getirdiğiniz bakla favasını 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı ile yağladığınız servis kabına aktarın. Üzerine bir spatula ile düzelttikten sonra buzdolabında en az 1 saat kadar dinlendirip soğutun. Dilimleyerek servis edin. Afiyet olsun.